Son olarak da tabii ki dünden beri, evvelki günden beri e, Söyleten Sensin şarkısını, açıkçası ben o şarkıyı bilmiyordum. Ferdi Tayfur'un o şarkısını bilmiyordum. E, bu mesaj kime? Şimdi herhalde e, Devlet Bahçeli kenarda oturmuş koltuğunda, rahat koltuğunda. Şimdi siz düşünün diyor. <laughs> Yani hani ben şarkıyla yürüdüm. E, Ferdi Tayfur'u da seviyorum. Şarkıyla da yürüdüm. Şimdi siz düşünün diyor. Mehmet Bey, kim düşünecek, kim üstüne alınacak? Nedir durum?
Vallahi M H P Sayın Bahçeli böyle e, bu anlam kaydırma işlerini çok sevdi.
Evet.
E, yani artık siyasetin e, daha doğrusu e, siyasette karşılıklı eleştirinin farklı bir e, versiyonu gibi bakmak lazım.
Şey, e, şeylerin atışması vardır ya, aşıkların, yakında öyle herhalde öğreneceğiz.
Heh. Şimdi e, mesela ilk önce e, biliyorsunuz Abdülkadir Selvi'nin Hürriyet'te bir yazısı çıkmıştı.
Evet.
Osman Kavala ve Gezi'den hapse girenlerin e, hiç orada olmasının AK Parti'ye ne faydası var benzeri bir yaklaşımdı. <clears throat> Buna kılıç artığı diyerek Sayın Kılıçdaroğlu doğrudan, Sayın Bahçeli doğrudan hedef aldı. Ee, sonrasında Mehmet Şimşek'e aslında hedef aldı. Fakat yok biz aslında Mehmet Şimşek'e söylemedik.
Yok biz
İşte e, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'na söyledik gibi.
Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu.
Yani cümleyi önce doğrudan söyleyip sonra ama orada bir şey payı bırakıyorlar. Ee, sanıyorum cümlede bir şey. Ee, sonra oradan dolanarak yok aslında AK Parti hedef değil. Gerçi mesaj yerine ulaşmış oluyor her halükarda.
Tabii.
Şimdi de bu şarkı şarkı son derece açık. Yani niye durup dururken şimdi Meral Akşener'e söyledi aslında diyorlar ya. Meral Ak-
Evet, şimdi evet M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın da aslında İYİ Parti'ye söyledi diyor. Ama niye söylesin ki, ne alaka?
İYİ Parti'ye söyledi. Şimdi niye? İYİ Parti zaten e, gitmiş. Gerçi M H P de e, beşin altına düşmüş ama yani hep birlikte düşmüştünüz zaten. Yani birbirinize şey yapacak haliniz yok.
<laughs> Arabesk söyleyip dertlenip ağlayalım, belki dertlenelim diyor.
Dertleri. Yani öyle bir şeyse bilmem. Yani ikimiz de kaybettik. Abi dertlenelim memlekette e, çalsın Ferdi Tayfur diyorsanız o ayrı bir şey. Ama burada e, çok açık ki e, yani iktidara hani buradan bir sonuç çıkar mı? Elbette çıkmayacaktır. Ben de şu kanaatte değilim. Sayın Bahçeli bu mesajları verdi. E, efendim yollara ayırıyor mu AK Parti ile diye öyle yorumlar çıkıyor. Hayır. İşte sevdiğine sitem ediyor. Biliyorsunuz e, benim bu son dönemim dediği zaman Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki gidemezsin, bizi bırakamazsın diye.
Gidemezsin, yapamazsın.
Şimdi o şarkıları da söylüyor e, Sayın Bahçeli. Bugünkünde, bugün de şey diyor işte E, ben sana dost oldum, sen düşman oldun. Hainsin diyorsam söyleten sensin diyor. Şimdi bunu da derim ama yarın yine çıkar ben bizi bırakma diye e, aynı şarkıyı başka bir şarkıyı yeniden söylerim de diyor.
Yani <laughs> aklımız allak bullak oldu ya.
Fakat çok çok konforlu bir siyasetçi. Yani hakikaten e, bana göre bugüne kadar gelmiş, geçmiş en konforlu siyasetçi. Hayatını çok rahat bir şekilde yaşıyor.
Seçim kazanma iddiası da yok.
Mitinglere çıkmıyor.
Yani
E, herhangi bir çalışma yapmasına gerek olmadan yüzde on oy alıyor. İktidarda bakanlık teklif ettikleri halde hiçbir şekilde e, bakan vermiyor iktidara, yani sorumluluğa hiçbir şekilde ortak olmuyor. Ama işin e, nimet paylaşımında diyelim ki işte iç işlerinde, yargıda son derece kadrolaşmada, bürokraside çok iyi bir e, şey sürdürüyor, politika sürdürüyor.
bürokraside. Hı hı.
E, bundan daha e, şey bir hayat Şam'da kayısı.
İyisi Şam'da kayısı diyorsunuz. <laughs> E, Fehmi Bey de bugünkü e, köşe yazısında bir hadise var.
<laughs>
Can, M H P ile Can'ın AK Parti arasında da Bahçeli şarkı sözleriyle bunun mesajını mı veriyor diye bir başlık atmış yazısına. E, ne tür bir...
Evet, Can ile Canan arasında şarkı, şarkı konusu biliyorsunuz. Hasan Ali Yücel'in şiirinden bestelenmiş bir şarkıdır bu ve önemli e, Türk sanat müziğinin önemli şarkılarından biri, eserlerinden biridir.
Evet.
Böyle bir şey var yani Can ile Canan arasında bir hadise var şu anda. O hadisenin dışa vurumu e, Ferdi Tayfur şarkısıyla ifade edilmiş durumda. E, yani baktığımız zaman e, AK Parti içerisinde e, seçimin e, otuz bir Mart seçiminin değerlendirmesiyle yakından ilişkili olduğunu düşünüyorum. Dışarıya verdikleri işte Cumhur İttifakı olarak aslında birinci olan biziz tarzındaki yaklaşımla içeride yaptıkları değerlendirmelerin farklı olduğu kanaatindeyim. Bir defa yüzde kırk buçuk dedikleri şey bile AK Parti'nin e, o, o zamana kadar aldığı en e, düşük oylardan bir tanesi.
Hı hı.
Yüzde kırk buçuğu bile kabul ettiğimiz takdirde. E, peki neden bu hale geldik diye düşündüklerinde en fazla e, akıllarına gelen Milliyetçi Hareket Partisi ile ortaklıktan ilk günden başlayan bugüne kadarki serüvenin değişik e, dur, dur, durma noktaları, duraklarında yaşananlar. Mesela e, bu belki e, tek adam yerine e, dönüşmesi e, Tayyip Erdoğan'ın hoşuna gidiyor olabilir ama o tek adamlığa dönüştükten sonra partisinin geldiği durum herhalde e, Cumhur Cumhuriyet Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle bir biçimde ilgili olduğunun da farkındadırlar. O noktadan sonra yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin verdiği destekle sistemi değiştirdikten sonra e, işler hep tersine gitmeye başladı AK Parti açısından. Buna karşılık da işte biraz önce e, Mehmet Bey'in de söylediği gibi bürokraside e, ve siyasette e, var olduğundan çok daha güçlü bir e, Milliyetçi Hareket Partisi gücü görüyoruz. Dolayısıyla e, bu da tabii AK Parti'nin var olması gereken, tek başına iktidar olmuş bir parti olarak var olması gereken gücünden çalınan bir güç Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki. Bütün bunlar değerlendiriliyor. Sonra e, halktan kopukluk gelme, gelmeye başladı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin istikametine girince daha önce e, AK Parti'ye akan Kürt oylarından e, geriye gitmeler ve başka mecra aramalar başladı. E, sivil e, demokrasi e, arayışları içerisinde bir parti olmaktan uzaklaşıp Milliyetçi Hareket Partisi gibi dogmatik bir e, anlayış içerisine yaklaştığı andan itibaren demokrat kesimlerle de arası açılmış oldu. Özellikle e, AK Parti'ye yakın bazı medya mensuplarının artık bundan dönüş olması lazım ve AK Parti fabrika ayarlarına dönmesi gerekir diye e, yazılarla da e, yorumlarla da e, tartışmaya katılmaları, özellikle Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde AK Parti'den e, AK Parti'de bu tartışmaları içeriden alabilecek güce de sahip oldukları için, bu arada medyaya da yansıyan e, AK Parti'nin sanki e, bundan böyle farklı bir kulvara kendisini e, geçirecekmiş gibi bir görüntü vermesinin, bu arada benim şahsen biraz önce eleştirdiğim e, C H P'ye bakarak eleştirdiğim e, Tayyip Erdoğan Özgür Özel buluşmasının da o, Milliyetçi Hareket Partisi ve özellikle e, Devlet Bahçeli tarafından değer, nasıl değerlendirildiğini bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama belki de o, o yakınlaşmayı da Milliyetçi Hareket Partisi kendilerinin Cumhur İttifakı'na <clears throat> bağlılığının çözülmesini getirebilecek bir gelişmenin başlangıcı.